Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videoları izleyeceğiz. Çok güzel bir video buldum. Hemen bunu izleyelim. Bekleyin. Çok güzel. Hemen başlasın. Açılış. Ha. Ne olacak şimdi? Steam mi bu acaba? Arkasında bunlar kim? Oha, kim yaptı? Herobrine mı? Uy. Ne oldu? İki canı kaldı. Evet. Oğlum vuramaz ki, korkma korkma. Tek elini uzatıyor. Oğlum iki canı kaldı, biraz bir şey yesene, yemeği yapalım. Demir var orada. Allah. Çok tehlikeli.
Juguemos a las escondidillas, maldito.
Deri.
64 bits, 32 bits, 16 bits, 8 bits, 4 bits.
Burada sanırım gittikçe Minecraft yani kötüleşiyor.
1 bit.
He. Ne oldu? Evet, yani patlayacak. Biliyoruz. Tamam, of, bayağı bir patladı, evet. Ne oldu? He, kesin bayağı bir patlayacak. Bu çok büyük. Oha! Katman kayasına kadar geldi. Herobrine. Bak Herobrine masmamı senin içinden geçer. Sen bilirsin. Bak Herobrine. Ha, ne dedim? Ha. Uy. Evet.
Oh shit. Here we go again.
Nasıl? Uy. Bom. Füze tek. Arkadaşlar ben buna inanmıyorum. Hey hey yani. İsterseniz deneyebiliriz. Yalan ya. Ha, baştan da ya, hadi ya. Bence yalan. Çünkü öyle birleşirse obsidian olur. Ne olacak? Evet. Tahta koy. Ne olacak? Evet.
Ha oldu evet. Oğlum bu olamaz ki. Diamond kaya. Hadi oradan be. Pişmez ki. Yalan bu yalan. İnanmayın buna, yalan. İnanmadım. Yalan be. Şimdi ne olacak? Ne olacak? Diyen? Ne etmiş? Oha. Ne oldu lan?
Water. Boiler water.
Ha bu sanırım değil ki su da böyle, bu böyle, burada böyle diyor. Yani suda falan böyle diyor. Bu ne? Atacak mı? Kurtardı evet. Bitti evet. Ne oldu şimdi? Ne oluyor burada? Aa, Allah. Bunlar mı? Oha! Ailesini çağırmış. Tek atar ailesi. Ne oldu? Elmas blok kuruyorsun. Bu arada TikTok çok iyi. TikTok videosu. Ne oldu? Hayır. Bu ne? Bu ne lan? Biliyordum. Uy, çok iyi. Bu ne? Aa iyiymiş. Oo! Şimdi bak anlatıyorum. Şimdi o küçük şey ona vuruyordu ya. Gitti bu büyüdü, Herobrine olmuş. Şimdi arkadaşlarını çağırıyor, bunu kurtaracak. Uy, Herobrine'a gel. Lan. Çok havalı Herobrine ya. Herobrine'e böyle iyilik yapacaksınız. Herobrine'i kurtardım. Aa. Elmas. Oha parkurcuya bak. Sen bence öyle gitme. Öyle yap yap belki düşersin. Tamam. Bizimki geldi. Hani böyle yapıyor diye göster. Evet aynen ama. Şimdi göstereyim.
Or you live long enough to see yourself become the villain.
Oha, şimdi kral olmuş. Kurtar onu. Kesin yardım edecek diyecektim. Oha. Onu yardım etti. Çok iyi bir şekilde. Şimdi ne oldu? Aa. Oha. Hadi oradan. İyi videoydu. Umarım kanala abone olursunuz. Hemen Yunus Emre'de kalın. Görüşürüz. Bye.